Selam arkadaşlar. Geçen sene yaptığımız canlı yayınlarda size en sık tavsiye ettiğim otomobilleri paylaşacağım bugün. Ama bu en sık tavsiye ettiğim otomobiller sizin gönderdiğiniz ilanlar arasından. Bu önemli çünkü bu listede olmayan ama gene de size tavsiye edebileceğim son derece iyi başka bir sürü otomobil var. Ama bunların ilanlarını muhtemelen ya bana hiç göndermemişsinizdir ya da gönderdiğiniz ilanların kondisyonu, fiyatı vesairesi uygun değildir. O yüzden tavsiye etmemişimdir. Fakat bu otomobilin ilanını gönderdiğiniz zaman hani takriben %50'nin üzerinde, hani 10 tane ilan gönderdiyseniz 5 tanesinden fazlasını size tavsiye etmişimdir. O nedenle bu listeye ekledim. Bir de bunun haricinde geçen hafta 2 milyon altında ve 3 yaşına kadar alabileceğiniz en iyi otomobiller diye bir video çekmiştik, hatırlarsınız. O videodaki arabaları bu listeye dahil etmedim, kendimi tekrar etmemek açısından. Mutlaka ama önce o videoyu arkadaşlar bir izleyin. Onunla beraber, yani o modellerle beraber bu modeller benim geçen sene en sık tavsiye ettiğim arabalar. O zaman başlıyoruz segment segment. Arkadaşlar B segmentinde bana gönderip de böyle sık sık tavsiye ettiğim pek bir otomobil yok. Çünkü ben genel olarak Türkiye'de B segment otomobillerin haddinden çok daha pahalıya satıldığını düşünüyorum. Bunların içerisinden Clio 3 var. 500 bin liranın altında eğer 1.5 DCI motoruyla temiz bir Clio 3 alırsanız, ki 500 bin liranın da esasında epey bir altına inmesi lazım. Şöyle 400'lere yaklaşması lazım. 90 beygirlik versiyonuyla 1.5 DCI motoruyla Clio 3. Özellikle nispeten sürüş keyfi artı güvenliği artı tabii ki sorunsuz, ölümsüz 1.5 DCI motoruyla çoğunlukla size tavsiye ettiğim, gönderdiğiniz ilanlar arasından da alınır dediğim otomobillerden biri. C segmentte arkadaşlar Astra J size en sık tavsiye ettiğim otomobillerden bir tanesi. Burada da 1.3 CDTI ve 1.6 CDTI en popüler motorlar. Bunların içinden 1.3 CDTI daha sağlam, daha sorunsuz. Ama 1.6 CDTI, bu Astra J biliyorsunuz çok ağır bir otomobil. Onu ancak kaldırabilen, bize kafi performans sunabilen motor. Ama onda da bildiğiniz üzere zincir değişimi epey masraflı. Motoru komple indirmeleri gerekiyor. Yetkili serviste neredeyse 100 bin liraya varan bir masraftan söz ediliyor. Ama sanayide falan 50 bin liraya kadar anladığım kadarıyla bu işlemi tamamlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla Astra J 1.6 CDTI ideal ama eğer performansa ihtiyacınız yoksa 1.3 CDTI'yi de tercih edebilirsiniz. Fiyat olarak da yani 700 bin liranın altında 600-700 bin lira bandı uygun gözüküyor. Bunun haricinde arkadaşlar diğer C segmenti daha güncel bir model olarak 308 1.6 HDI motoru artı EAT6 ya da EAT8. Belli bir seneden sonra bu arabalar EAT8 geldi. O tabii çok daha iyi bir şanzıman ama onların fiyatı epey yükseliyor. EAT6 da problemsiz, gayet akıcı bir şanzıman. Dolayısıyla onunla da 308'i tercih edebilirsiniz. Hatta eğer otomatik şanzımana ihtiyacınız yoksa arkadaşlar neredeyse böyle 600-700 bin liralara çok temiz manuel vitesli ve gene 1.6 dizel 308 bulabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun, sürüş keyfi yüksek, arkası biraz dar, iç mekan kalitesi de eh işte ama direkt olarak Golf 7 rakibi olarak değerlendirebileceğimiz son derece iyi, özellikle bu fiyatları alabileceğiniz çok iyi otomobillerden bir tanesi. Fiyat olarak da dediğim gibi 600-700'lerden başlayıp Yani 900'ün çok üzerine çıkmaması lazım bence bu arabanın. Ardından D segmenti geliyor arkadaşlar. D segmentinde en çok herhalde tavsiye ettiğim araba Insignia. Insignia'da da 1.6 CDTI ve makyajlı haliyle, yani 2013 sonrası, 2013'ten 2017'ye kadar tabi bunların makyajlısı üretildi. 1.6 CDTI gene Astra J'deki motor. Fiyat olarak da ben şöyle bir şey yapardım. 800-850 bin lira gibi bir bütçe belirleyip o fiyatı alabileceğim en düşük kilometre ve en kazasız belasız temiz Insignia 1.6 CDTI otomatiklere bakardım. Ardından D segmenti arkadaşlar Accord geliyor. Yani bu otomobil esasında güncel Accord'dan söz ediyorum. 2021 ile 2023 arası ki esasında bu tam olarak güncel değil. Bir önceki kasaya tekabül ediyor. Fiyat olarak da şöyle 1.500 civarı ise eğer genelde tavsiye ediyorum. 1.5 Turbo VTEC Civic'ten alışkın olduğumuz motor artı CVT şanzımanla geliyor. Çoğu açıdan da modern bir D segment otomobilden beklediklerimizi karşılıyor. Ardından arkadaşlar SUV ve crossover'lara geliyoruz. Yani burada tabii C5 Aircross önceki videodan biliyorsunuz. Onun haricinde Forester. Yani 2.0 Turbo Boxer motoruyla, 240 beygirlik motoruyla 1 milyon 500'ün altında, hatta tercihen şöyle 1.200 falan civarına temiz bir Forester. Dizel demiyorum yalnız, aklınızda bulunsun. Boxer motorların, turbo boxer motorların dizellerinden uzak durmanızı tavsiye ederim. Benzinli olarak çok maceraperest, çok sağlam, çok keyifli, aynı zamanda çok kullanışlı bir otomobil olarak gözümüze çarpıyor. Bunun dışında başka bir SUV ya da crossover'ı böyle sık sık size tavsiye ettiğim olmadı. Genelde ilan özelinde zaten incelemelerimizi yapıyoruz. Geldik arkadaşlar premiumlara. F20'den başlıyoruz o zaman arkadaşlar. İkinci nesil 1 serisi. Bunlarda 1.16D ya da 1.20i'yi tavsiye ediyorum. 1.16D tabii makyaj öncesi oluyor ve sadece düz vitesle alabiliyoruz. Otomatik vitesle gelmiyor. Ama satıldığı paralara, yani böyle 700-800 bin lira civarı temizleri için konuşuyorum. 1.16D'ler gayet çekici bir otomobil. Arkadan itiş, manuel vites esasında çok keyifli ve çok nadir, bir daha da kolay kolay karşına çıkmayacak bir kombinasyon. 1.20i dediğimiz zaman da 2015 LCI, yani makyajlı 1.20i'lerden bahsediyoruz. Tabii gene N13 motorla almış oluyoruz ama en azından N13'ün en son revize edilen en güncel hali ve en güçlü 177 beygirlik en güçlü haliyle almış oluyoruz. O yüzden makalelerimi zaten bu konuda, özellikle N13 konusunda ve tabii bununla beraber B38 2015 sonrasındaki makyajlarda benzinler B38'de geliyor. Bunların problemlerine dair mutlaka makalelerimi okumanızı tavsiye ederim. Özellikle 1.20i'ye girecek olursanız. F30 geliyor arkadaşlar ardından. Bunu da tabii ki 320'de en popüler modelimiz. 320D'lerde N47'leri eğer tercih edecek olursanız onlar birazcık daha narin ama büyük oranda yağ pompası ve zincirle kurtarabilirsiniz temiz bir örneğini. Bunlar da tabii 2015 sonrasında B47'ye geçildi. Bizim için esasında en ideal motor o ama orada tabii fiyatlar yükseliyor. Biliyorsunuz B47'ler 190 beygirlik son derece sorunsuz dizel motorlar. Fiyat olarak da B47'li bir versiyonu 1.5-1.600 arasında temizini bulursanız değerlendirin derim. N47'ler ise yine temiz örneklerini 1.200-1.300 civarında bulursanız almanızı öneririm. Fakat esasında benim F30'lardaki tercihim 328i arkadaşlar. Evet biliyorum çok çok az yakan bir otomobil tabii ki değil ama performans, sürüş dinamikleri, sürüş kalitesi, konfor, direksiyon hissi hariç hemen hemen her vasfı bir araya getiren 1.700-1.800 civarında da herhalde piyasanın en underrated otomobillerinden bir tanesi. Ardından G20 geliyor arkadaşlar. Tabii ki 320i.
Modern 320i 2 milyondan başlayıp fiyatlar biliyorsunuz 3-3,5'a kadar yükseliyor. Özellikle eğer makyajcısına bakıyorsanız onların fiyatı da 2,5-2.600'den falan başlıyor. Bence bu otomobilde ille de makyaj diye tutturmaya gerek yok. Yani 2 milyon civarında nispeten düşük kilometre doğru düzgün bir G20 bulursanız sizi son derece mutlu edecektir. Bunların biliyorsunuz motoru 1.6 ama 2 litreden downsize edildiği için yazılımsal açıdan, modifiye açısından önü son derece açık, 300 beygirlere kadar rahatlıkla gücünü yükselten arkadaşlarımız, kullanıcılarımız var. Ardından G30 geliyor arkadaşlar. G30 520i ki esasında G30 bence G20'den bir tık daha çekici bir seçenek. Neredeyse aynı fiyatlardan satıldığını hemen hemen aynı kilometrelerde düşündüğünüz zaman. Aynı motoru taşıyor zaten 320i ile beraber. Tüketim tabii nispeten biraz yüksek. Kasada dolayısıyla biraz daha ağır. Yani 320i'deki performansı almayacaksınız. Ama gene de satıldığı fiyatlara göre modern bir premium E segmenti olarak piyasadaki en çekici otomobil. Ardından Audi'ler geliyor arkadaşlar. Audi'lerde A4. Bundan bir önceki kasa yani B9 diye tabir ettiğimiz 2016 sonrası A4 2.0 TDI Quattro haliyle bence çok çekici bir araba. Bunlarda da fiyat olarak eğer 2 milyonun altında yine 2016-2017 civarı temiz bir 2.0 TDI Quattro ki TDI olmasına gerek yok. Bunların 2.0 TFSI Quattro'ları da son derece sağlam ve son derece performanslı motorlar ama tabii TDI'ler kadar düşük tüketimleri yok haliyle. 2.0 TDI'lerde bu arada 190 beygirlik versiyondan bahsediyoruz. Ardından Audi A6 geliyor. C7 3.0 B TDI yani çift turbo dizel ve tabii ki Quattro haliyle. Arkadaşlar bu 3.0 B TDI dediğimiz motor 313 beygirlik, son derece performanslı ve tüketimde makul bir motor. Arabanın kendisi zaten konfor, sürüş dinamikleri, iç mekan kalitesini vesaireyi fevkalade bir araya getiren bir otomobil. Bunlarda da 2016 sonrası, 2016-2018 arası makyajlarını eğer bulabilirsiniz ki oldukça nadir bir motor, temiz örneklerini 2 milyon 500 civarına bile yakalayabilirsiniz, kaçırmayın derim. Ardından Mercedes W212 geliyor. W212 son hakiki Mercedes olarak nitelendirdiğim bir model. Bunda da E180 facelift haliyle yani 2013 sonrası size en çok tavsiye ettiğim Mercedes modeli. Motor şanzıman tabii sorunsuz ama işte yani çok hızlı bir şanzıman değil. Motor da çok hızlı bir motor değil. Ama arabanın kendisi 10 numara. Fiyat olarak da 1,5-1,5 civarına bulabileceğiniz gene değişensiz, temiz, düşük kilometre E180'leri mutlaka değerlendirin derim. Son olarak arkadaşlar spor otomobiller geliyor. Spor otomobillerde ilk modelimiz Audi TTS. 3. nesil MK3 TTS'ten söz ediyoruz. Yani bu otomobil hem çok performanslı hem harika bir motor ve şanzımana sahip, çok güzel bir iç mekan kalitesine sahip, sürüş dinamikleri de hani yanlama falan peşinde değilseniz son derece iyi, son derece iyi yol tutuyor. Konfor da gayet makul. 10 numara bir spor otomobil bence 2 milyon 500 civarına bulacağınız temiz düşük kilometre TTS'leri mutlaka değerlendirin derim. Modern ve çok yönlü bir spor otomobil bakıyorsanız. Ardından arkadaşlar tabii ki MX-5 geliyor. MX-5'lerde de ND kasadan bahsediyorum tabii. Güncel kasadan bahsediyorum. 2019 sonrası, 2019'da şöyle güzel bir makyaj operasyonu söz konusu. Özellikle direksiyonun yükseklik artı derinlik ayarı bu otomobilde çok önemli bir detay.
2019 sonrası da gene sıkıntısız temiz örneklerini şöyle 1.200-1.300 civarını eğer bulabilecek olursanız kaçırmayın derim. Ya bununla beraber Roadster mı yoksa RF mi diye soracak olursanız metal tavana dair özel bir ihtiyacınız yoksa arkadaşlar kesinlikle Roadster'ı ben tavsiye ederim. Son olarak listemizde arkadaşlar 308 GTI geliyor. Peugeot 308 GTI. Bu otomobil de yani modern gene C segment hot hatch'ler arasındaki en iyi, en keyifli, en hızlı özellikle fiyatına göre değerlendirdiğim zaman örneklerden bir tanesi. Tabii THP motordan dolayı insanlar biraz uzak duruyorlar ki ben de bazı yayınlarımda şüpheyle yaklaştım motora. Ama bildiğiniz gibi arkadaşlar bu THP'nin en sağlam örneği. Forged pistonlar var, internal'ları, intercooler'ı, turbosu vesairesi problemli olan özellikle RCZ'deki 200 beygirlik THP'ye nazaran farklı ve çok daha geliştirilmiş bir motor. Tabii bazı parçaları pahalı. Alcon frenler var mesela. Değiştirdiğiniz zaman disklerle beraber neredeyse 100 bin lira masraf çıkabiliyor. Ama neticede bu segmentteki bu kadar hızlı ve özel diğer hot hatch'lerde de benzer masraflarla karşılaşacaksınızdır. Fiyat olarak da 1.200-1.300 civarına bulacağınız temiz, kazasız, belasız 308 GTI'leri kaçırmayın derim. Evet, 2024 listemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi bu listede yer almayan ama benim size gene tavsiye edebileceğim başka bir sürü otomobil var. Onların da neler olduğunu merak ediyorsanız hepinizi pazartesi 9 yayınlarına bekliyorum. Canlı yayınlara bekliyorum arkadaşlar. Tekrardan mutlu seneler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.